Hepinize merhaba arkadaşlar. DunkMunk kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir slime yapacağız. Bu nasıl bir slime olacak arkadaşlar? İki malzemeli yapacağım. Şimdi malzemelere geçelim. Pantene şampuan. Pantene ne oluyormuş? Görmüştüm. Arkadaşımla yaptım çünkü. Dalin'in bebek şampuanı arkadaşlar. Onu kullanacağım. Bir kap, herhangi bir kap. Şu şekilde normal bir kap. Ve tabii ki de bir kaşık karıştırmak için. Evet arkadaşlar, isterseniz hemen slime yapımına geçelim. Kabımıza Dalin şampuanını dolduruyoruz. Yani daha doğrusu sıkıyoruz. Şu şekilde. Ben çok az sıktım. Farkındayım. Şimdi Pantene şampuanını sıkma vakti. Ne kadar Dalin koyduysak o kadar Pantene şampuanını koyuyoruz. Evet, şimdilik şöyle bir görüntü oluştu. Ama şimdi karıştıracağız. Ben bu slime ile oynamayacağım arkadaşlar. Çünkü oynayınca ben çok uzun oynuyorum ve video çok uzun oluyor o yüzden. Evet arkadaşlar, yani böyle. Slime'ımız böyle. Arkadaşlar, daha fazla slime videoları istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.